Adem Kılıççı, 5 Mart 1986 tarihinde Türkiye'nin doğu illerinden biri olan Ağrı'nın Tutak ilçesinde dünyaya gelmiştir. Kökeni, baba tarafından Kafkasya'dan Türkiye'ye göç eden Karapapak Türklerine dayanmaktadır. Anne tarafı ise Erzurumludur. Çocukluk ve gençlik yıllarını Ağrı'da geçiren Kılıççı, 21 yaşına kadar bu şehirde yaşamıştır. Eğitim hayatına da burada devam etmiş ve Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Genç yaşlardan itibaren boks sporuna ilgi duymuş ve bu alanda kendini geliştirmiştir. Kariyerine Fenerbahçe Boks Şubesi'nde devam etmiş ve ulusal ile uluslararası birçok başarıya imza atmıştır. Bunlar arasında 2004 Dünya Üniversiteler Arası Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya, 2007 Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalya ve 2013 Akdeniz Oyunları'nda altın madalya bulunmaktadır. Ayrıca 2008 ve 2012 Olimpiyat Oyunları'nda Türkiye'yi temsil etmiştir. Boks kariyerinin yanı sıra 2017, 2018, 2022 ve 2025 yıllarında Survivor Türkiye yarışmasına katılmıştır. 2017'de ikinci olmuş, 2018'de ise şampiyonluk elde etmiştir. 2022 sezonunda da finale kalmış ve ikinci olmuştur. 2025 yılında ise Survivor All Star kadrosunda yer almıştır. Adem Kılıççı hem spor kariyeri hem de televizyon programlarındaki performansıyla geniş bir hayran kitlesine sahiptir.